Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وما محمد إلا رسول قد خلت.
Askere gideceği gün yağmur yağıyordu. Ve öyle bir şeydi ki güle güle uğurladık.
Aşırı düşkündü bana. Bir dediğimi iki etmezdi, öyle hiç üzmezdi bizi. Sorunlu, problemli çocuk değildi. Ailesine çok destek olurdu. Zaten bir söylediğini bir daha söylemezdim.
Bir tane muhabbet kuşumuz vardı. Babiş, babiş, babişko, babişko derdi. Öpücük, öpücük derdi. İsmi Çapkın'dı. Çapkın, çapkın derdi. Yani birkaç kelimeyi öğrenmişti. Konuşurdu. Kahvaltı yaparken kafesi açardık kafesini. Geldi bizimle beraber simidin susamlarını yerdi, peynir yerdi falan. Kahvaltıya iştirak ederdi. Babiş, babişko, babişko <laughs> derdi. Yani kuşu taklit yapardı. Bir gün kardeşi kapısını açıyor. Kuş dışarı geziyor. Kapının arkasındaymış. Kapıyı açıp da ayağını atınca kuşun üstüne basıyor Çetin. Şimdi kuş da bir ciyak diyor. Hemen avucunu alıyor. Böyle kanadını bir germiş. Yani bacağını, kanadını. Ölmüş. Yani ağzına kan gelmiş. Kuşun ölmüş. Avucunu almış böyle ağlaya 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 kendinden geçmiş. Sitenin bahçesine, apartmanın önüne gömmüşler, mezar yapmışlar kuşa. Her gün gidip yanına ondan konuşurlarmış her gün.
İnşaatta çalıştığı için boş zamanlarında hep balığa gidiyordu. Ben de kızıyordum. Oğlum diyordum, her yer balık getirme artık diyordum hani. Kavga ediyordum onunla. Geldiği zaman alt komşulara veriyormuş. Annem yine kızacak bana diyormuş. Ne olur diyormuş. Yiyin bu balıkları diyormuş. Yani siz alın. Elim bu dolu görmesin annem diyormuş.
En çok bize sahip çıkan, babamın yokluğunu bize hissettirmeyen kendisiydi. Aramızda 7 yaş vardı. Örnek olabilecek her şeye sahipti. Kötü hiçbir alışkanlığı yoktu. Ona sarılır uyurdum. Hani babam diye severdim zaten, abim diye sevmezdim. Babam derdim. Çünkü Abi kardeşten öte bir sevgiydi.
Bir tane kızı sevdi. Onunla da zaten söz aldık ailesinden. Askerden geldikten sonra nişanlı düğününü yapacaktık.
Babam hala üniformalarını saklar. O üniformalarını koklarım. Ondan sonra fotoğraflarına bakarız. Allah'ın izniyle her hafta fırsat bulursam kabrini ziyaret ederim. Böyle bir şey ki babadan oğula da geçen bir şey. Çoruma çocuğuma da yine bunu aşılıyorum. Şehidin ne olduğunu bilsinler diye. Buraya geliyor, onlar da diyorlar, baba diyor, amcam askerde diyorlar.
Şehitliğe gelene kadar ben okuyorum. Okuyarak geliyorum. Okuyarak geliyorum. Bir çocuğumuzun burada beklediğini biliyoruz. Çocuğumuzu ziyaret ediyoruz. Şehitliğe girdik zaten, mezarlığa girdim. Selam veriyoruz herkese. Bütün meftaya, şehitlerimize. Gel çocuğumuzu ziyaret ediyoruz. Duamızı yapıyoruz. Fatiha'mızı okuyoruz. Bütün şehitlerimizi, bütün geçmişlerimizi.
Hayat doluydu böyle. Ya kabına sığmayan bir çocuktu. Durduğu yerde duramazdı. Buradan yoldan mesela siteye girecek, yoldan girmezdi. Parmaklıkların üstünden parende atarak atlardı duvarı. Uçarak atlardı bu şekilde. Kaykaya biniyordu. Bir de çok sevilen, çok ya, bambaşka bir insandı ya. Nasıl anlatayım ki?
3-4 gibi gece. Sanki Amerikan filmlerinde olur ya, Vietnam filmlerinde böyle taranır düşer. Aynı o şekilde çocuğumu gördüm canlı. Vurulup düştüğünü, kapaklandığını böyle. Bağırdım. Oğlum dedim, böyle feryat ettim. Benim sesime eşim uyandı. Kalktım, balkona çıktım. Hanım sordu ne oldu? Yok bir şey dedim, yok bir şey dedim. Fakat sevindim bir açıdan. Rüyaymış dedim, rüyaymış dedim.
Yani çatışmaya girecekleri günün bir gün öncesi gecesinde bir tane çavuş var. Samsunlu bir çavuş. Bu çavuşu diyor ki ya diyor Çetin diyor, sana diyor bir şey söyleyeceğim diyor. Eğer ki diyor çatışmaya, sürekli çatışmaya giriyorlar. Bir de abim benim öncü. Yani o timin en önünde giden kişi. Diyor ki eğer diyor ben diyor olur da diyor vurulursam diyor beni diyor kurtarır mısın diyor. Bana diyor yardım eder misin diyor.
O da gülüyor. Ne oğlum diyor, sen diyor çavuşsun diye diyor benden diyor torpil mi istiyorsun diyor. Abim onbaşıydı. Sen diyor çavuşsun diye diyor benden diyor torpil mi istiyorsun diyor. Sen değil diyor bu timde diyor 15 tane diyor arkadaşız. Herhangi birinizin diyor bir şey olduğu vakit diyor sizin vurulduğunuz yerde diyor bilin ki diyor ben diyor ölürüm diyor.
Şöyle arkasını bir döndü. 3 tane böyle nasır olmuş sırtında. Çok korktum bir hastalık diye. Bağırdım, Çetin ne oldu oğlum dedim. Arkan ne? Senin o lekeler ne öyle dedi. Anne boş ver dedi ya dedi. Nasır nasır onlar bir şey olmaz dedi. Oğlum ne nasırı dedim. Ne işi var nasırın? Anne dedi sırt çantasından dedi. Sürekli dağda gezdiğimiz için dedi. Nasır bağladı ama dedi bana acı vermiyor dedi. Üzülme dedi ona dedi.
Telefon açıyor bana. Enver abi neresi, evdeyim dedim. Bir aşağı iner misin dedi. Aşağı indim. Geldi boynuma sarıldı. Önce tokalaştık, sarıldık. Eli titriyor böyle. Dedim Kenan hayır mı dedim. Abi bir dakika dedi. Ya konuşsana dedim. Konuşmuyor. Eli titriyor böyle, ben şey oldum yani. Bismillah dedim. Konuşsana dedim. Yine konuşmuyor. Sarstım böyle. Boynuma sarıldı, kulağıma fısıldadı. Abi dedi, Çetin'imiz dedi şehit oldu dedi. Tabii ben yerden yere çarptım kendimi. Feryat, figan, yandım, yandım diye. Eşim bu sefer balkondan çığlık attı. Hangi yavrum, hangi kuzum, hangi çocuğum diye. Çünkü iki oğlumun ikisi de askerdi.
İnanamadım zaten haberi geldiğinde dedim benim oğlum olamaz dedim ya. O kadar hareketli ki, o kadar yani kendini korur dedim. Benim çocuğum olamaz dedim. İnanamamıştım yani. Kabullenmemiz çok çok zor oldu. Çok isyan ettim. Allah'ım dedim yani ben annemden babamdan dedim intizar almadım dedim. Böyle bir cezayı bana niye verdin?
Zaten acı haberi aldığımızda hep birlikte apartmanımızın ön tarafına geldik.
Annem, babam zaten feryat figan. Ben keza öyle hani ne yapacağımızı şaşırmış bir durumdaydık. Ben de o esnada böyle bir kaldırım taşı gibi bir taş vardı. Oraya oturdum. Zaten ağlıyorum. O esnada başım şu şekilde okşanıldı. Ben hani sağıma baktım, soluma baktım, yukarıya baktım. Hani etrafımda tabii herhangi bir kimseyi görmedim. Ama hani o sıcaklık olsun, hani bir rüzgarın esmesiyle titreyecek bir şey değil. Hani bir temas vardı.
Anne dedi, ne oldu biliyor musun dedim. Bugün dedi. Ne oldu oğlum dedim. Abim benim saçımı okşadı dedi. Nasıl okşadı oğlum dedim. Anne dedi, saçımın üstünde dedi bir el gezdi benim dedi. Şöyle dedi, baktım etrafıma dedi, kimse yok dedi. Sonra dedi ağaca baktım, rüzgar saçımı mı oynattı dedim. Rüzgar da yok dedi. Abim beni sevdi dedim dedi.
Askerlik zamanı geldi. Davulla zurnayla askere uğurladık. Bak gülüm dedim. Oğlumu söyledim, paşa geliyor uğurlamaya dedim. Espri yaptım. Nereden biliyorsun dedi. Arabasının flaması açık dedim, forsu açık dedim. Gittik tesadüf, o da kızını İstanbul'a gönderiyormuş. Geldi paşa ama sivil. Sivil. Hanıma dedi, omzuna dokundu. Hanım dedi, asker senin mi dedi. Benim dedi. Ben de yanaştım. Paşam dedim. Bizim oğlumuz dedim. Dedi, nereden biliyorsun paşa olduğumu dedi. Komutanım dedim, şeyiniz dedim, forsunuz açık dedim, arabanızı görmüştüm dedim. Ben de İsmail Arıcı Paşa'yım, Tugay komutanıyım dedi. Nereye gidiyor dedi. Foça'ya gidiyor dedim. Özel harekat dedim. Ne güzel ya dedi. Özel harekat dedi. İsmi üzerinde dedi. Yemesi, içmesi, kılığı, kıyafeti, aracı, gereci, silah her şey de özel dedi. Ne mutlu dedi. Çocuğum şehit olduktan sonra Ramazan ayında iftar yemeğine davet ettiler bizi. Dedim, hatırlıyor musunuz dedim, terminalde sizle görüşmüştük dedim. Siz dedim kızınızı İstanbul'a gönderin, ben oğlum dedim askere gönderiyordum dedim. Foça'ya gönderiyordum dedi. Özel harekat dedi. Ve hatırladı yani. Evet komutanım dedim. Şimdi nerede o askerimiz dedi. Nerede görev yapıyor dedi. Komutanım dedim, bu askerimiz için buradayız dedim. Nasıl yani dedi. O çocuğumuz dedim şehit oldu dedi.
Haber geldiğinde eşim aşağıya indi ya. O bağırdığı zaman balkona koştum, alt komşumuz vardı. Nesrin dedim, çünkü benim çocuklarıma bir şey oldu dedim. İkisi de askerde ya. Ayşe abla dedi, nereden çıkarıyorsun, saçmalama dedi. Koştum balkona, bu kendini yerden yere atıyor. Asansörle indim zaten. Yavrum kuzum diye bağırınca hangisi diye bağırdım. Hangi çocuğum dedim yani. Halbuki <laughs> hangisine ne olsa üzülmeyeceksin ki. Sonra Çetin deyince yani kendimi kaybettim zaten.
Bakara suresinde de diyor zaten, şehitlerimiz ölmedi. Biz bunların hepsini yaşadık, gördük. Şehadetini arkadaşları da söylediler. Hani şahitliklerini onlar da yaptılar şehittir diyerekten. Onun annem için aldığı bir hediye vardı. Müzik aleti. O müzik aleti çalmaya başladı. Kapatmaya çalışıyoruz. Kapanmıyor. Pilini çıkartıyoruz. Kapanmıyor. Pilsiz bir alet çalışabilir mi? Çalışamaz. Bu şekilde hani insanların inanamayacağı şeyler oluyor. Çünkü dediğim gibi biz zaten inanıyoruz. Onlar ölmediler. Her türlü de bizlere bu dünyada varlıklarını hissettiriyorlar.
Sürekli operasyondalarmış. Tunceli'de çatışma olmuş. Oradan kaçan teröristler Tokat'a geliyor. Şiddetli yağmurlarda falan üzerlere pançoyu alıp pusu atıyorlarmış. Arama tarama yapıyorlarmış. Kamp yerlerini falan bulmuşlar. Fakat bir sıcak temas sağlayamamışlar. Dönüş yolu üzerinde teröristler fark ediyor bunu, görüyorlar. Ve pusu atmışlar. Benim oğlum da timin öncüsü, bir badisiyle beraber önde geliyormuş. Önce badisini vuruyorlar oğlumu. Çocuk vurunca düşüyor sırtın arkasına. Bu sefer Çetin bağırarak böyle haykırarak üzerine koşuyor. O da vurulup düşüyor. 3 şarjör mermi atmış. Yaralı vaziyetinde çatışmaya devam ediyor. Pusudaki teröristler kaçamıyor. Yani sürekli ateş ettiğinden dolayı.
El bombası atıyorlar. Sonradan kalkıyorlar, işte, toparlanıyorlar. İşte bir gazimiz var, bir şehidimiz var falan diye. Helikopter geliyor, alıyor bunları.
Çocuğum şehit oldu. 3 ay falan mı oldu, 2 ay mı oldu? Alt komşumuz var. Yeğeni var, çocukları var. Eşim var. Ben varım. Küçük oğlum var. Hep beraber yemek yiyoruz.
Abimin odasının kapısı açıldı. Kapı açıldı. Hatta böyle kapının gıcır diye bir sesi olur ya, o sesi dahi duyduk.
Anne diye seslendi şehit oğlum. Bir duraksadım böyle. Dedim bana öyle geliyor. Bir daha anne diye bağırdı. Hepimiz birbirimizin yüzüne baktık. Hepimiz aynı anda duyduk aynı sesi. Hani şimdi derler ki hani aşırı düşünmeden şey oluyor diye. Onlara öyle gelmiştir gibisine. Hani yabancılar da olunca değil mi aynı sesi. Bir de yüzümüz birbirimize bakıyoruz. Üçüncü defa bağırdı. Anne dedi.
Ayağa kalktım, anne dedim, abim seni çağırıyor, duymuyor musun dedim. Seni çağırıyor, duymuyor musun dedim. O esnada o anki heyecanla odasına doğru koşturdum.
Küçük oğlum bir koşturdu. Koridora geldi. Ben kapıyı büyük odadaydım. Bu odanın kapısı kapandı. Bağırdım. Erdal dedim. Anne dedi oğlum sen niye gittin dedim.
Asker şehit olunca valizi, emanetleri neyse hepsi ailesine teslim ediliyor. Onun şapkasını mesela koklamıştım. Rüyalarımıza girmesini istiyoruz bazen. Abim şehit oldu. Benim normalde askerlik yapmama imkanım vardı. Ama vatan sevgisi, vatan aşkı öyle bir şey ki dedim belki bana da nasip olur. Ben de gittim yaptım. Bir daha olsa bir daha giderim.
Ziyarete geldik oğlumuzu.
Duamızı ettik, oturuyorduk burada. Kapıdan bir vatandaş geldi. Yani 55 yaşlarında, 60 yaşlarında bir şahıs. Her şeyden başında esas duruş gösterip baştan selam veriyor, dua ediyor. Hepsini okudu, geldi yanımıza. Selamun aleyküm dedi, aleyküm selam dedim. Komutanım dedim. Aleyküm selam komutanım dedim. Nereden bildin komutan olduğumu dedi. Dedim her şeyimiz dedim, asker selamıyla selam ediniz dedim. Dua ettiniz dedim. Doğru dedi. Ben de Gazi Albay, emekli Gazi Albay dedi. Kıbrıs gazisiymiş. Ne ilginç dedi. İnsanlarımız dedi, şehitlik nerede, şehit nedir, kimdir bilmiyor dedi. Ne oldu komutanım dedim. 8-10 kişiye sordum. Şehitliğin yerini öğrenemedim. Sonra otobüsler dolmuş şoförlerini soruyor, durduruyor. Şehit nerede? Tarif etmişler, buraya gelmiş. Yarın bizim dedim, şehidimizin dedim, Çetin'imizin de mevlüdü var dedim. Benim komutanımın dedim, mevlüdü olacak da ben gelmez miyim dedi. Seve seve dedi.
38 yaşındaydım şehit annesi olduğumda. Kabullenemiyorsun ilk zamanlar. O çocuğumu bir farklı seviyordum ben. Mesela bir kaza oluyordu, şey oluyordu. Çetin'ime bir şey olsa ben ne yaparım, yaşayamam. Hemen o aklıma geliyordu. Çok farklıydı. Zaten şehitlerimizin hepsi seçili çocuklar. Sıradan çocuklar değil yani.
Çok zor, çok acı. Yani dağlar kadar, dağlar kadar, dağlar kadar. Allah kimseye yaşatmasın. Böyle bir acı vermesin.
Oğlum burada beni bekliyor diye düşünüyorum her zaman. Yani gelmediğimiz zaman suçluluk hissediyorsun zaten.
الصلاة والسلام عليك عليك يا رسول الله.
الصلاة والسلام
Fazla müsaade etmiyorum.
عليك.
Biz seni onurunla, şerefinle uğurluyoruz. Bugün senin düğünün.
عليك.